Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem yapımı çok pratik, dışları çıtır çıtır, içleri yumuşacık, çok lezzetli simitler hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hamuru için bir karıştırma kabına 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt ve 1 paket instant mayayı alalım ve maya eriyinceye kadar bir miktar karıştıralım. Daha sonra 1 adet yumurta ve 1 tatlı kaşığı tuzu da ilave edelim ve malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. Yaklaşık 6 su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Her unun çekişi farklı olduğu için siz de unu azar azar ilave ederek hamurun kıvamını bulabilirsiniz. Ve çok yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. 6 su bardağı unu ilave edip hamuru toparladıktan sonra yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar oda ısısında yumuşamış tereyağını da ilave edelim ve hamuru yaklaşık 10 dakika boyunca yoğuralım. Hamuru ne kadar uzun yoğurursanız hamur işlerinden o kadar iyi sonuçlar alabilirsiniz. Ve daha sonra hamurun üzerini kapatalım ve yaklaşık 1 saat kadar mayalanması için bırakalım. Hamur mayalandıktan sonra elimizle biraz toparlayarak içerisindeki havayı çıkartalım ve hamuru tezgahın üzerine alalım. Hamur yağlı bir hamur olduğu için tezgahı yağlamanıza gerek yok. Ve bir bıçak yardımıyla hamuru 4 eşit parçaya ayıralım ve bezeleyelim. Tüm hamurları bezeledikten sonra her bir hamuru sırasıyla elimizle uzatıp inceltelim. Ve bir bıçak yardımıyla uzunlamasına hamuru 3 eşit parçaya ayıralım ve örgü şeklinde hamuru örüp şekil verelim.
Hamuru örgü şeklinde ördükten sonra kenarlarından bir parça hamuru keselim, şeklinin düzgün olması için ve iki tarafından hamuru birleştirelim. Tüm hamurlara şekil verdikten sonra bir tabağın içerisine 4 yemek kaşığı pekmez koyalım ve 2 yemek kaşığı suyla pekmezi biraz sulandıralım. Akışkan kıvam almasını sağlayalım. Ve diğer tabağa da susam koyalım. Hazırladığımız hamurları önce pekmezli suya, daha sonra da susama batıralım. Bir tepsinin alt tarafına pişirme kağıdı yerleştirelim ve hazırladığımız hamurları içerisine alalım. Ve hamurların üzerini kapatalım ve yaklaşık yarım saat kadar tepsi mayası yapması için bırakalım. Hamurlar tepsi mayasını da yaptıktan sonra 180 derece fırında yaklaşık yarım saat kontrollü bir şekilde pişirelim. Simitler fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca servis edebilirsiniz. Dışları çıtır çıtır, içleri yumuşacık, çok lezzetli simitler oldular. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.